Mülkü bekadan şu dünyaya şehadete çıkmaya geldik. Gerek süvari gerek yaya, batılı yıkmaya geldik. Masivayı geri atmaya, canı hakka satmaya geldik. Şehadet zevkini tatmaya, hakka güç katmaya geldik. Esmaya bakan gönülleri hakka kurban vermeye geldik. Şehadet kokan nur gülleri koklayıp dermeye geldik. Biz hilafeti üstlenmeye, hakka şahit olmaya geldik. Feyzi Kur'an'la süslenmeye, nuruyla dolmaya geldik.
Huzurullah'ta hep durmaya, aşkıyla hem yanmaya geldik. Muhammed'i devlet kurmaya, şevkiyle kanmaya geldik. Dengeleri ters döndürmeye, zulme göğüs germeye geldik. Şirk ateşini söndürmeye, vuslata ermeye geldik. Nurdan meşaleler yakmaya, cennet tacın takmaya geldik. Cemali Hakk'a hep bakmaya, Kevser'e akmaya geldik. Şehadet kaftanın biçmeye, fani candan geçmeye geldik. Havz-ı Kevser'den su içmeye, Rıdvan'ı seçmeye geldik.